Şüphe düştü. Ulan dedim, bizim dediler bu olayla hiç ilgimiz yok. Allah Allah dedim ya. Bir yanlışlık var. Bu işte düşünmeye başladım. Ya telefonlar gelmeye başladı. Daha birkaç gün geçmiş. İlk videoyu yayınladık. İkincisini çektiğimiz an öğrendim. Daha önce öğrenseydim buna hemen girerdim. Eşkıya dizisi var. A T V'de oynuyor. Turkuaz Medya. Serhat Albayrak. Berat Albayrak Bey'in abisi. Esas tehlikeli beyin hep o derler. Duyarız. O FETÖ'cülere, P K K'lılara yapıyorlar ya, dizinin içine bir karakter sokmuşlar. O hafta giriyor karakter. Kim bu karakter? Adını Peker koymuşlar. Bir araba, arabayı süren bir arkadaş. Oradan biri Peker'le ilgili bir şey diyor. Öbürü de diyor ki bırak onu diyor. O zaten hep böyle boş konuşur. Öyle mi? Tamam. Şimdi dolu konuşacağım. Bizim Anadolu'da bir söz vardır. Havlayacağı zamanı bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler. Madem öyle konuşalım. Biraz dolu. Bir hav- küvet kadar dolu. İstediğinizde havuz kadar da dolu. Beni haber yaptınız ya, ben çabuk öğrenirim. Şimdi gazeteciliğe merak saldım. Beni bir daha bir dizi karakterlerine sokun. Bak o zaman göreceksiniz. O zaman vallahi göreceksiniz. Dünyada birinci haber nasıl olunuyormuş göreceksiniz. Ben çabuk öğrenirim. Hem de çok çabuk. Bana bunu diyorlar, bizim ilgimiz yok. Kendi televizyonlarında Pelikan grubunun yönlendiriyor dizilerin içine imgeleme koyuyorlar FETÖ'yle onunla bununla. Bana aynısını yapıyorlar. Boş konuşur, dinlemeyin. Aradım bizim Oktay Kaynarca kardeşimiz. Severim. Çocuk gençlik arkadaşımız. Bir duruşu olan bir arkadaş. Dedim ya böyle böyle oldu. Beni arıyorlar. Beni haberim yok, mümkün değil. Dedim yapımcı arkadaşla beni bir görüştü. Aradı. Dedi ben görüşeyim. Dedim iyi sen görüş. Görüştü. Dedi ya öyle bir şey olur mu? Tam tesadüf denk gelmiş. Adamın adı Peker, boş konuşuyor. Denk gelmiş. Ben de çocuğum. Ben de malım ya. Ey, hey, hey. Dedim sen buna inandın mı Oktay? Dedi ne yapabiliriz? Dedim ki yapılacak basit. Öbür bölümde de Peker boş konuşmazmış diye bir şey ekle. Dedi bunu yapamıyorlar. <laughs> Dedim ne yapıyorlar? İşte o karakteri diziden çıkarabilirlermiş.
Olmadı dedi. Ama senden Allah razı olsun kardeşim dedim. Çocukluk arkadaşıyız, rica
Aslında onların içinde zayıf halka Peker İshak abi.
Peker kim? Volkan'ın şoförü. Sen nereden biliyorsun lan Peker'i?
İcraatı var abi, oradan biliyorum. İyi tetikçidir ama kendini övmeyi seviyor. Konuşuyor yani.
Özcan.